Her sene Eylül ve Ekim aylarında biliyorsunuz grip aşılarımız geliyor. İnfluenza e, çok ağır seyreden, çok ağır yakalanan, e, yatakta e, yatan tabiri caizse insanlarımız grip aşılarını yaptırıyorlardı. Özellikle kronik hastalıkları olanlar e, her, her sene Eylül ve Ekim aylarında e, aşısını yaptırıyor ve e, kış mevsimi boyunca rahat ediyordu. Bu sene şöyle bir uygulama var. E, geçen aslında geçen senekine çok benziyor. Şu an ilk seksen yaşının üstünde ve çok kronik hastalıkları olanlara e, çıktı. Bunu aile hekimliğinden e, öğrenmekten ziyade e-nabız, insanlar e-nabızına bakarsa e-nabızında influenza durumu yazıyor. Eğer influenza durumuna tıklarlarsa orada e, influenza durumuna tıklarlarsa orada e, aşının çıkıp çıkmayacağını görüyorlar. Eğer aşı çıkmışsa e, S G K, S G K bunun ödemesini yapıyor. Bir de S G K'nın ödemediği e, e, aşılar var. Bu S G K'nın ödemediği aşılar da e, bir iki gün içerisinde piyasaya çıkacak. Onlar da sanırım iki yüz kırk üç T L civarında bir fiyatı var. E, vatandaşlarımız e, herhangi bir eczaneden bunu talep edebilirler. E, ama S G K'nın ödediği e, aşıları talep edebilmek için e, ilk önce e-nabızlarına bakacaklar. Sonra eğer e-nabızlarında çıkmışsa, hak kazanmışlarsa e, doktora, aile hekimlerine veya herhangi bir doktora yazdırıp eczanelerine başvuracaklar. Eczaneleri bunu depolara gönderecek. İsme e, grip aşıları gün içerisinde veya bir gün sonra e, isme gelecek ve aşılanma bu şekilde sonlanacak. E, İnşallah bu dönem e, bir Covid on dokuz varyantıyla karşılaşmayız, karşılaşmayız da eskisi gibi e, influenza gribiyle e, mücadele etmeye devam ederiz diye bitirelim.